Şimdi Balıkesir Erdek civarında çok büyük bir antik kent olan Kyzikos Antik Kenti'ndeyiz. Bu kent Türkiye ve dünya tarihi açısından çok önemli bir eseri barındırıyor aslında. Bu yapı Roma'da bulunan ve Kolezyum adıyla bilinen amfiteyatronun bir benzeri. Daha da önemlisi ülkemizde bu yapılardan, yani amfitiyatrolardan sadece 4 antik kentte var. Bunlar Bergama, Adana Anavarza, Mastaura ve burası Kyzikos Antik Kenti. Yapı oldukça tahribat görmüş, fazla bir şey anlaşılamıyor. Ancak amfitiyatrolara özgü oval formundan bir fikir sahibi olabiliyorsunuz. Burada sizlere günümüze kadar gelebilmiş amfitiyatrolardan resimler verip yapıyı daha iyi anlayabilmenizi sağlamaya çalışacağım. Amfitiyatrolar Romalılar tarafından yapılmış gladyatör ve vahşi hayvan dövüşleri için dizayn edilmiş yapılar. Yakın zamanda gösterime girmiş bir film vardı. Gladiator 2 filmi. Burada Kolezyumu suyla doldurup gemi savaşları canlandırıyorlardı. Bunun Roma'daki Kolezyum'da yapılıp yapılmadığı tam kesin değildir. Fakat Kyzikos Amfitiyatrosu'nda bunu gerçekten yapmışlar. Bunu da şuradan anlıyoruz. Amfiteyatronun içerisinden bir akarsu geçiyor. Bu Bergama Amfitiyatrosu'nda da böyle. Tam ortasından akarsuyu geçiriyorlar. Bu şekilde akarsuyun getirdiği su onlara arenayı suyla doldurmayı sağlıyor ve burada gemi savaşları canlandırıyorlardı Romalılar bu amfitiyatrolarda. Kyzikos Amfitiyatrosu turizme kazandırılacağı güzel günleri bekliyor. Görüşmek üzere.